Unicorn Zombie Apocalypse.
Hunger Player Survival Games 4 adlı map'teyiz. Bugün yanımızda Mr. Yumru PvP'den şey var, Hüseyin.
Vurmayın Allah rızası için.
Ben gördüm aga seni, bekle.
Gidiyorum ben. Vuruyor mu lan biri bana? Birileri vuruyor. Git adamları kes. Dur ölüyorum.
Ben kestim.
Öldüm.
Bekle bekle, arkandayım, sen dur. Dur dur, gel gel inşaata gel. Gel gel sen.
Gidiyorum hacı. Adamı kes oradaki. Arkamdan adam geliyor. Onu kes.
Gelsin. Ya abi kılıç. Abi. Oo, kestim yarım kalp. Hüseyin gel. Hüseyin gel, kestim yarım kalp, öleceğim. Aga sakın şaka amaçlı falan vurma, yemin ederim ölüyorum.
Tamam hacı, yemin etmene gerek yok ki.
Oo fırsat yeah.
Git. Ben alacaksın bunları.
Al.
Adam bir şeyler.
Al al al. Aga var ya, yarım kalple kestim adamı ha. Oha ulan bu chest neden boş çıktı? Neredesin?
Baş çıktı baş.
Botum da var. Gel.
Flint attım da hadi neyse.
Sakın aga. Bak şu chest'i almadım. O gel, burada sana item var.
Aşağı düştüm salak. Bana kılıç at varsa.
Şey, botum var mı? Ay şey, al pantolon.
Yok.
Bot da atıyor.
Lan atla. Bir şeyler at, vururum ölürsün.
Al. Canım recellendi. <laughs> Vurma bak.
Göreceğiz gel.
Vurma. Gel.
Hacı vallahi benim videoda çok kastırıyor ya, ben bandicam'ı değiştireceğim.
Fraps.
Kaç dakika.
Arkada adam geliyor Hüseyin. Dur şu chest'i alayım. Şundan bir taş kılıç çıkarsa.
Gelmiyor gelmiyor. Girme o eve.
O eve girmeyeceğim. Lan dur dur.
Bir dakika çekil. Sağ tık yapmıyor. Allah kim vuruyor?
Ya dur. Aa, aldım. Tahta kılıç var.
At bana bir şeyler.
Neredesin? Al.
Tamam ben balta var bende. Gel kestik beraber.
Lan mal mısın? Gel gel. Şu eve gidelim gel Hüseyin.
Gel. Ev nerede?
Gel.
Korktum oğlum. Yapma öyle lan.
O da adam var. Bırak bırak, hiç targetlanma, gel sen.
Onu keser. Onu at.
Büyük ihtimal bu evi o aldı.
Yemek. Orada tier bana versene.
Ne?
Tier 2 var orada.
Al onu. Hadi gel gel, adam gel Hüseyin Hüseyin.
Ölmüyor.
Öldü.
Öldüm. Ben öldüm.
Ben de öleceğim. Yarım kalp.
Ben de öldüm.
Lan. Oo. Oo.
Ben öldüm hacı. Tamam, ben bu videoyu atarım. Sen neredesin?
Ben Golden Apple yedim çünkü gebereceğim.
Bana hemen vermedin it.
Ne? Mal daha yeni çıktı.
Bir de bir şey yok, yok.
Golden Apple daha yeni çıktı adamdan. Bende de yoktu.
Abi ben öldürüyordum ama. Şaşa şaşa yaptım. Adam yaktı beni.
Beni de yaktı oğlum. Ben son anda kaçtım. Adama 2-3 kere vurdum, sonra geri çekildim. Aa, sen geç. Oha lan, 6 tane ayrım var.
Git kılıç yap.
Öyle yapacağım zaten.
Hacı ben sen gibi pro değilim ben. Sen Fransız'dan kayıt alıyorsun.
Ha yok aga, ben şeyle kayıt alıyorum. Ben dikemli ama güzel oluyor.
Ama beni çok kastırıyor ya. Çok kasma yapıyor ya. Bunları atma salak, işine yarar. Adam gelir alırsan kasılır.
Alsın ya, ne olacak. Lan ben diyecektim şeyde mi attım?
Şurada tehlikeli chest var, onu alsana gidip de. Tuvaletin oradan giriş var.
Yakayım mı? Tamam, yaktım zaten. Ne haber?
Tuvaletin oradan giriş var. Git oraya gir. Tuvalet şurada sap.
Aga orada... Ne lan?
Ha git. Farklı chest.
Şurada.
Kanalizasyon. Çık sen git oraya. Ben bakayım bir ne var orada diye.
Aga, aga orada güzel şeyler yok ya, bırak.
Tırnaklar sana. Oğlum bu bildiğin kanalizasyonla.
Aha ditmeçe kaldım. Aga bu videoda çıktı güzel. Ve kimle team olur?
Benim çıkmıyor, benim çıkmıyor.
Team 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 team.
Ben beceremiyorum, ben senin kadar pro değilim.
Oğlum ben de o kadar pro değilim.
Öldüm kaç, ikili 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 GG.
Team team team. Team.
Bu adam yakıyor it.
Kanka ben böyle aradan clean up olarak kaçayım. Böyle bir. Ba ba ba. O ok mu? Ok mu topu? Lan vurma.
Oğlum kaçma, çarkılar çıktı.
Lan vurma vurma. Ok atma.
Boklarını topla. Sen GG zaten.
Aynen öyle, öldüm.
Adam önüne geçiyor sana vuramazsın diye okla. Vuramıyor öyle bir bak.
Adama bak ya, nasıl clean up bekliyor. Bak bak. Köpeklere bakın ya. Biz burada kapışıyoruz, onlar burada clean up bekliyor.
Onlar kaçıyor.
Lan chest açtım be. Alırdım ha. Beni izlediğiniz için teşekkürler.
Hadi gel.
İyi günler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.